Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de Minecraft oynuyoruz. Evet. En son gördüğünüz gibi evimiz vardı. Hatta şöyle boing diye. Buradan madene gidiyorduk. Birazcık maden yapacağım. Oy, creeper patlamıştı burada. Oy, korkunç sesler geliyor ama İnşallah Herobrine yoktur. <laughs> En son burada bir şey bulamamıştık değil mi yani? Hatırlamıyorum çok ama bak burada bir sürü demir bulmuştuk. Şimdi devam edelim de oradan chest'im varmış. Üzgünüm ama bunu kazmam lazım maalesef. Bakalım neler bulacağız. Benim kaç tane demirim var? Hiç demirim yok. O zaman birazcık kasılalım ve demir bulalım. Acaba chestimizde demir var mıdır? Ama ben birazcık kasılacağım böyle. Bir sürü andezit oldu. Bak buralarda bir yerde mağara var, hissedebiliyorum. Mağara, mağara. Biz mağara istiyoruz da hadi. Artık mağara çıkabilir mi? Hadi mağara, mağara, mağara. Çıkmadı. Tabii ki de buraları meşale koyuyoruz. Yoksa ne olacağını biliyoruz değil mi? Mesela bak. Burası da karanlık. Buraya da koyalım. Yoksa canavarlar burayı basabilir. Evet, çıkması çok uzun uzun sürüyor. Çıkması çok uzun sürüyor. Ben sadece bir tane demir istemiştim. O da çıkmadı. Koş. Dur, acıkmışım. Evet. Şöyle bakalım chestimizde neler var. Burada bir şey yok. Buraya bakıyoruz. Zaten buraya bir şey koymadık. Demek ki birazcık daha uğraşacağız. Yani yapacak bir şey yok.
Taş kazmamın da canı çok azaldı ama ben bu sefer de buradan kazmak istiyorum. Belki burada maden buluruz yani. Değil mi? Burada ama inşallah buluruz yani. Bu kadar yol yaptık. Hadi hadi hadi, bir tane mağara. Bir tane bile mağara yok mu? Bir tane, bir tane, bir tane mağara. Bir tane mağara ya da demir. Benim 3 tane demir külçesine ihtiyacım var ama biz hiçbir şey bulamayacağız mı ya? Böyle. Allah Allah. Dediğimde abi gider misin? Biz burada mağara buluyoruz. Aha da mağara. Geçebilir miyim? Teşekkürler. İşte demir. Demir. Çok fazla demir var. Ben burada demir şeyle çıkarım da. Hadi bakalım dostlar. Kırılır mısın? Teşekkürler. Hadi bakalım. Birazcık yukarı çıkalım. Hop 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 hop. Bugünkü amacımız full demir set olmak arkadaşlar. Yani kısa bir video olabilir ama benim kömürüm var mıydı ya? Aman tahtalarla pişiririz. Demir baltamız var o kadar. Oh be, demir bulamıyorduk sonra 8 tane demir bulduk. Abi gerçekten böyle bir şey olamaz. Hemen buradan fırınımı koyuyorum. Oo, bayağı bir kömürümüz varmış. Hemen şunları koydum. Ve şimdi birazcık daha o maden, en sevdiğim madenden bir şeyler alabilirim. İyi ki bak yorumlara yazmışsınız buradan gideyim diye. Teşekkür ederim kim yazdıysa. Buradan geliyoruz. Birazcık daha demir topluyoruz. Oo. Oo. Daha fazla demir.
Wow. Aa, çok fazla demir var da karşıda da var demir. Alalım şunu. Evet, gördüğünüz gibi. Oha, buranın da altı var ve orada da demir var. Oha, burada da var. Oha. Ben buradan bir sürü demir blok yapıp her şeyi demir bloğa çevirmeyi planlıyorum. Ama onun için bol bol demire ihtiyacım var. Hadi bakalım. Burada bu kadar demir çıkması normal mi? Bana mı öyle geliyor? Geçen kömür partisi yapmıştık kömürlerle birlikte. Şimdi demir partisi yapıyoruz. <laughs> Çok iyi. Oh, orada da mı demir gördüm? Evet. Oha. Bu mağaradan kaç tane daha demir çıkacak be? Burası benim en sevdiğim mağara. Wow. Bakalım, dur birazcık daha gezinelim de. Oh. Tamam, buraya geleceğim. Ama ilk önce buradan eve dönmeliyiz. Evet, bu kadar demir fazlasıyla da yeter yani bence. Öyle düşünüyorum. Biz buradan gelmedik. Şuradan. Buradan bir yerden gelmiştik. Hatırlıyorsam. Ya aynen, neredeydi? Sanırım yolu karıştırdık. Değil mi? Yoksa biz kaybolduk sanırım. Olsun, biz de en yukarı yere çıkarız ve oradan gideriz. Aynen böyle. Burada bir şey yoksa ben çıkmaya başlıyorum. Ne oluyor lan? Abi gider misiniz sular? Lan biz okyanusta mıyız? Neredeyiz? Neyse o zaman ben de buradan kazarım. Kaz, kaz dedim de oradan da demir çıktı. Oha ama artık be. Abi.
Yani buradan demir çıkıyor ama almayacağım. Yani bence bu kadar demir yeter diye düşünüyorum. Buralarda su sesi var. O alttaki yerden mi geliyor acaba? Hemen alıyoruz ve kazıyoruz. Acaba nereye çıkacağım? Çok merak ediyorum şu an. Çok uzun sürüyor. Hadi. Çok uzun, çok uzun, çok uzun da çok uzun. Ben biraz fazla derinlere gelmişim. Hadi artık bir tane toprak gelsin de sevinelim diyecektim. Toprak geldi. Sanırım bugün şanslı günündeyim. O gece. Sorun değil. Merhaba. Aa. Lütfen gelmeyin, ben kaçıyorum. Hadi size pay diyeceğim de. Ben en iyisi buradan gideyim ya. Oradaki demirlerimiz de pişmiştir. Burası çok kalabalık. Ben gidiyorum evime. Güzel evim be. Merhaba güzel evim. Demirler pişmiş mi? Yo. Vur. Vuramadı bile. Yay mı düştü? Evet, yay düşmüş. Bu bizim için çok iyi. Hemen evime geliyorum. Ve buradaki fırından bunları da alıyorum. Ve sonra buradan bir tane. Benim neyim eksikti? Şöyle bir bakalım. Pantolon. Tamam, pantolon yapabiliriz. Ve artık demir setiz ama benim demir kazmaya ihtiyacım var. Bir tane mi eksik? Bizde o. <laughs> Biraz fazla var. Neyse biz yatalım. Değil mi? Yanın, yanın, yanın. Creeper var yakınlarımızda. Ona dikkat edelim. Ama burada bir demir daha pişmiş. Hatta iki.
Hatta biz direkt buradan bunu da giyelim. Zaten demir baltamız var. Bir tek demir kazma eksik. Onu da şu an yapabiliriz. Hemen şöyle şunu da kapatalım. Ve demir kazmamız hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ben birazcık daha kasılıp geliyorum. Bekleyin beni demirler. O, acıkmışım o sırada. Yemek yiyelim. O, doymuşuz. O zaman geliyorum. Ve en sevdiğim madende birazcık daha takılıyorum. Merhaba dostum. En sevdiğim maden. Ben geldim. Şimdilik demir kazmamı kullanmak istemiyorum. Oh, daha da fazla demir. Evime full demir yapmak istiyorum. Full demir bloğu. O yüzden kasılıyorum. Yani. Başka yapacağım şey yok. O kadar full demir setiz. Hop. Kırılır mısın? Teşekkürler. Ve sıra buradaki demirler. Ve onlar da bitti. Sıra birazcık daha aşağı inmekte. Buraya baş vereceğim. Buradan. Şöyle bir araştırıyorum ama hiçbir yerde demir göremiyorum. O zaman haydi eve dönüş. Hop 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 hop. Şu an karanlık, hiçbir şey göremiyorum ama ha. Şimdi meşaleli yere geldik. Demin kömür partisiydi. Şimdi demir partisi oldu oğlum, bu ne? <laughs> La, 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 la. Ve ben gidelim. Merhaba güzel evim. Hemen buradan. Wow. Dur. Burada 10 tane daha buldum. Onu da pişirelim. O sırada kömür toplayalım. Kömürümüz bitebilir. Acil durum. Kömürü.
Hadi bakalım. Minik dostum. 100 yıl sizi toplamak için bu kadar kasıldım. Evimin her yerini demir yapacağım. Ve onun için size ihtiyacım var. Gelin. Ya. Ama tabii bu saldırı çok da uzun sürmedi. Hemen bitti. Ama olsun. En azından var yani. La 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 la. Merhaba. Hemen 11 tane daha kömürü buldum. Onları da şey yapalım. Koyalım. Ve burada hemen birazcık demir blok yapalım. Hemen demir bloğumuzu yaptık. Şimdi evimin bir yerini demir blok yapma şansım var. Onda tam olarak nereye yapayım? Nereye güzel gider? Evimin her yerini yapacağım için bence buradan başlayalım. Olsun, sorun değil. Artık evimizde demir bloğu var. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ben birazcık daha kasılacağım, dur. Hemen şuradan şunu da alalım. Sonra bir de var şunlar. Birazcık daha kömür veya demir kazalım. En sevdiğim maden neredesin? Yo, en sevdiğim maden. Ben hiç buradan şöyle gittim mi? Gitmedim ama belli burada bir şey yok. Neden ben buraya boş boşuna geldim ki? Yani. Oo, sanırım biri buradaki demiri kaçırmış. Tamam. Aldım. Ama şimdi benim yukarı çıkmam lazım. Hadi bakalım. Şöyle şuraya koydum. Abi çıkalım. Teşekkürler. Ve hemen buradan çıkmaya devam ediyorum. Başka nerede demir olabilir? Oo. Kazmam kırıldı.
Merhaba. Gel bakalım. <laughs> O kömür. Asla ama asla hayır demem. Gel bakalım. Bakalım başka nerelerde güzel madenler varmış. Burada ne var? Burada da bir şey yok. Ve böylece eve dönebiliriz. Bugün çok da bir şey bulamadık. Artık her şeyi silip süpürdüğümüz için yukarı çıkıyoruz. Yuppi, bir sürü demirim var. Tıp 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 tıp. Evet. Evet, hadi bakalım. Bunları da fırına koyalım. Zaten bir tane var. Ve tabii ki de abone olup like atmayı unutmayın. Envanterim böyle. Bay bay.